Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. <laughs> Sesim böyle olduğu için kusura bakmayın. Yeni bir haber aldım. Biraz grip oldum, kusura bakmayın. Çok çok bomba bir haber aldım. Bu sefer PC oyuncularını, bilgisayar oyuncularını sevindirecek bir haber. Ayrıca haber God of War ile ilgili. God of War'ın 2018 versiyonu, yani bu bazılarının dediğine göre 4. oyun. Sanırım PC'ye geliyor ve yanında bir sürü oyun da geliyor. Şu an ekranda çıkan görselden görebilirsiniz bunu. Bir sürü oyun geliyor. İşte efendime söyleyeyim Gran Turismo 7 zaten önceden çıkmış oyunları da sızdırılmış. Sızdıran kişi de şu an ismini hatırlamıyorum. Igan mı neydi? Igah mı neydi? Unuttum. Bir yazılımcıymış. GeForce Now veri tabanında çıkacak oyunların taslağını bulmuş. Ve GeForce Now biliyorsunuz bulut oyun sistemi. Yani internet üzerinden girip oyun oynayabileceğiniz bir platform. Ve bu bilgisayarda var sadece. Ve bilgisayarda olması bilgisayara özel oyunlarında orada yayınlanacağı anlamına geliyor. Ve veri tabanında God of War'ın ismini görmüş ve birçok oyunun ismini görmüş. Ve bu da demek oluyor ki God of War 2018 bilgisayar platformuna gelebilir. Ama kesinlik yok. Yalan haber, ya yalan haber değil de bir hata da olmuş olabilir. Herhangi bir şey de olmuş olabilir ama şu an son dakika haberine göre bu şekilde. Yani güzel olur. Zaten oyunun çıkmasının ardından 2-3 sene geçti. PC oyuncularını çok ama çok sevindirecek bir haber bu. Ayrıca bu yeni çıkan oyunlar da gelecekmiş. İşte Resident Evil 4 Remake'in de ismi varmış sanırım. Bilmiyorum, çok fazla bakmadım haberi. Ben sadece God of War kısmına baktım. Yani <laughs> çok şaşırdım tabii bu habere. Bu şekildeydi haber. Siz de fikirlerinizi araştırdıysanız eğer, gerçekten çok araştırma yaptıysanız, ben şu an çok araştırma yapmadan video çekiyorum çünkü çok heyecanlıyım. Bir anda hemen videoya sarıldım haberi görür görmez. Fikirlerinizi, haberin doğruluğu ne kadar, ihtimal ne kadar bakabilirsiniz. Ama zaten bir noktada geleceğini biliyorduk. Uncharted'tır, Days Gone'dır. Bu gibi oyunlar bilgisayara geldi. God of War 2018 niye gelmesin? Sonuçta üzerinden 3 sene gibi bir süre geçti. Uncharted'da 5 sene geçmişti. Yani yaklaşık bir iki sene içinde gelebilir. Hatta belki bu sene bile duyurabilirler. Sızıntı oldu yani. Bilmiyorum. Böyle bu şekilde haber. Zaten gördüğünüz ekranda. Umarım doğrudur. Umarım doğrudur ki bilgisayar kullanıcıları gerçekten güzel bir <laughs> vakit geçirsin yani oyunlarda. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz.